Ambulansın peşinden koştu, sahibi tedavi gören köpek, 5 gündür hastane kapısında. Trabzon'da rahatsızlanan Cemal Şentürk'ün taşındığı ambulansı takip eden köpeği, 5 gündür sahibinin tedavi gördüğü özel hastanenin giriş kapısı önünde bekliyor. Boncuk isimli sevimli köpek, sağlık görevlileri ve çevredekilerin ilgi odağı oldu. Trabzon'da yaşayan Cemal Şentürk, 14 Ocak'ta hastaneye kaldırıldı. Cemal Şentürk tedaviye alınırken, sahibinin taşındığı ambulansı takip eden Boncuk isimli köpek de hastanenin giriş kapısı önünde beklemeye başladı. Şentürk'ün yakınları tarafından eve götürülen sevimli köpek, her defasında yeniden hastaneye döndü. Sevimli köpek, hastane personeli ve vatandaşların ilgi odağı oldu. Sağlık durumu iyiye giden Şentürk'ün, tekerlekli sandalyeyle aşağı inip, bekleyişini sürdüren ve hastane çalışanlarınca beslenen köpeğiyle buluşması, duygusal anlara sahne oldu. 9 yıldır yanından ayırmadığı köpeğiyle aralarında sevgi bağı oluşan Şentürk, 9 yıldır benimle birlikte Boncuk. Ben de özlüyorum onu. O da bana alışkın zaten. Arada pencereden sesleniyorum ona, o zaman biraz daha sakinleşip duruyor burada. İnsan gibi yakın davranıyor bana. Şentürk'ün kızı Aynur Egeli de, babam rahatsızlanınca hastaneye getirdik. Köyde babamın arabası vardı, Boncuk onun yanından hiç ayrılmadı. Sonra Boncuk'u buradaki evimize getirdik. Babamın burada olduğunu öğrenince de buradan hiç ayrılmadı. 5 gündür buraya geliyor. Biz eve götürsek de kaçıp kaçıp buraya geliyor, babamı bekliyor, diye konuştu. Bu konuya girmişken köpekler hakkında biraz bilgi verelim. Köpeklerin beyinlerinde bulunan ve farklı kokuları algılamakla görevli olan hücrelerin alanı, insan beynindeki alanla kıyaslandığında 40 kat daha büyüktür. Bu durum köpeklerin biz insanlara oranla çok daha iyi koku almasını sağlar. Nitekim arama kurtarma faaliyetlerinde ya da narkotik alanında görev alan birçok köpeğin bulunması sahip oldukları gelişmiş koku alma yetisiyle doğrudan ilişkilidir. Koku almadaki üstün meziyetleri bazı dostlarımızın tıbbi sorunları tespit edebilmeleri için eğitim görmelerine de yol açmaktadır. Belirli bir sağlık sorununu teşhis etmeleri ya da daha çok ilaca ihtiyaç duyulup duyulmadığını belirlemeleri için eğitilen köpekler arasında COVID-19 teşhisi için özel bir eğitimden geçirilenler de vardır. İnsanlar gibi köpekler de sağlak ya da solak olabilirler. Bu konuda yapılan birkaç çalışmanın sonuçları da bu bilgiyi doğrulamaktadır. Size patisini uzatırken hangi patisini uzatmayı veya etkileşimli oyunlar sırasında hangi patisini kullanmayı tercih ettiğini gözlemleyerek köpeğinizin sağlak mı solak mı olduğunu anlamanız mümkündür. Yapılan bilimsel araştırmalar köpeklerin 100'den fazla kelimeyi ve jesti öğrenebileceğini göstermektedir. Onların yaklaşık 2 yaşındaki bir bebeğin zekasına sahip olduğunu gösteren bu saptamaların doğruluğu, birçok farklı alanda görev almalarını sağlamaktadır.
Köpekler oldukça kolay bir şekilde eğitilebilirler ve özellikle yavruluk döneminin eğitime başlamak için ideal zaman dilimi olduğu kabul edilir.